Sınırsız kutup topraklarında Tigersville adında şirin bir kasaba var. Orada hayat herkes için sorunsuz akıp geçiyor. Burası KKPS, yani Kuzey Kutbu Posta Servisi. Baş karakterlerimizden ikisinin çalıştığı yer. Küçük olanın adı Swifty, iri olansa Pibi. Bu da Jade. Ve gördüğünüz gibi meşgul olacak çok işleri var. Bu dört haydut Pif, Paf, Pef ve Pof. Bu Otto her zaman otoriter ve yaramaz bir deniz aygırı oldu. Otto bir geçit oluşturdu. Geçidin bir şekilde sebep olduğu rüyalardan enerji çektiğine inanıyorum. Acaba dostlarımızı ne sürprizler bekliyor?
Bu da kim?
Bilmiyorum.
Ne istiyor?
Hiçbir fikrim yok.
İçimden bir his çok garip şeyler olacağını söylüyor.
Kutup Köpekleri 3, 24 Ekim'de sinemalarda.